Bir cuma sabahı Allah'a karşı Malazgirt'te 54 bin er bestelediler en güzel marşı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bayrak bayrak fetih müjdesi. Parça parça diyarı Rum. İlk denizlerde ilk seccadesi. Alparslan ordularının Anadolu'm. Geliyor ışıktan kopmuş askerler. Allah'a uzanmış eller geliyor. Kalk ayağa, kubbe ol, yer ver. Göklerce minareler geliyor. Onlar ki ilahilerle yıkandılar. Kırklarca okunmuş bir namazlı su. Vaktiyle dağlardan inen bozkurtlar. Şimdi son peygamber ordusu. Bu duygularla bir kez daha son peygamber ordusu Sultan Alparslan'ı ve askerlerini tazimle, rahmetle, hürmetle yad ediyorum. Malazgirt Zaferi'nin 951. Yıl dönümünün milletimize, Anadolu'ya ve tüm İslam alemine hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri Sultan Alparslan'ın ayak izinin ve yürek sesinin hala yankılandığını şu mübarek topraklarda sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.